Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, makyaj setiyle oynuyorum.
Evet.
Ben kendime ruj sürüyorum.
Ruj mu sürüyorsun? Şimdi size çok güzel bir sürprizim var. Sizin en çok istediğiniz oyuncağı aldım.
Bakayım.
Size...
Kalk kalk kalk.
Evet kızlar, size çok istediğiniz bambu çubukları aldım sürpriz olarak.
Yaşasın.
Ama bir dakika, içinde rengarenk çubukların olduğu.
Böyle var.
Evet, ve içinde böyle parçaları birleştiren bir oyuncak. Çok eğlenceli ve başlayalım mı kızlar?
Evet.
İçinde 300 parça var.
Ben
Ama önce sallayalım ya. Bakalım içinde neler çıkacak. Çok heyecanlıyım.
çok merak ediyorum. Hemen açacağım.
Hemen aç bakalım.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne?
Bakayım.
Soğan çıktı.
Soğan.
Evet.
Aa, soğan olur mu kızım?
Bu çıktı. Bir de karpuz çıkmış.
Aa, bir dakika, emin misiniz?
Bir de armut çıkmış.
Aa, bakayım bir.
Baksana. Sebzeler bunlar.
Aa, bir dakika ya, bunların burada ne işi var? Versene ya arkadaşlar. Ben size sürpriz olarak kendi elimle aldım.
Ya sen bize bambu çubuklarını, bize bambu çubukları yerine meyve mi aldın ya?
Alya, ama ben size sürpriz olarak bambu çubuğu aldım ben. Ama
O zaman bunun içinden niye bambu çubuğu çıkmadı?
bana yanlış mı yaptılar Eslem? Ne yaptılar bunlar?
Yanlış vermiyorlar bak alacak. Sen bana şaka yaptın kesin.
Hayır, gerçekten ben size şaka yapmadım kızlar.
Ya o zaman bunun içinde niye bambu çubukları yok?
Ben yaptım.
Bilmiyorum. Ay inanmıyorum. Nerede? Arkadaşlar bakar mısınız? Portakal var, domates var.
Bakar mısın?
Tahtalar bile var. Bambu çubukları yok.
Ya biz bunları istemiyoruz ya, biz bambu çubuğu istiyoruz.
Ay.
Evet. İstiyoruz.
Bunu istemiyoruz.
Hey ya, biz bunları istememiştik ki senden.
Ya bilmiyorum.
Biz senden bambu çubuğu istemiştik. Bambu çubuğu yerine bize meyve almışsın ya.
Ay ben de şu an şoktayım kızlar.
Evet.
Gerçekten bilmiyorum. Ay bana inan.
Ben kesmek istemiyorum. Ben birleştirmek istiyorum bambu çubuklarını.
Bir dakika, kim saklamış olabilir?
Ne bileyim.
<laughs> Ben sakladım.
Sakladın.
Siz zaten beni oynatmıyorsunuz. Ben de sizden sakladım. Oh olsun.
Ben şimdi bulurum onları. Ha.
Bulamaz ki. Çok çok farklı bir yere sakladım. Arayın da bulun. Ama Ahmet ya, sen ne yapıyorsun? Bambu çubukları saklanır mı ya?
Ya buralarda bakalım.
Hiçbir zaman bulamazsınız.
Arkadaşlar. Şurada galiba var.
Dolabın içine kadar bak. Her yeri, ay elbiseleri indirdiler.
Elbiseler.
Ay nerede acaba?
Üstlerde.
Zaten beni oynatmıyorlar. Ben de vermiyorum. Sakladım bütün oyuncakları. Bakın size sürpriz olarak şey verdim.
Aa, orada peçete var ya.
Meyve sebzeler.
Peçete ne?
Ha hay.
Ya ben de bulamıyorum.
Ay bulamıyor musun Eslem? Ay inanmıyorum kızlar, nerede olacak bunlar?
Ne var burada?
Size hiçbir şekilde yerini söylemeyeceğim. Bana ne, zaten oynatmıyorlar. Bana vermiyorlar oyuncaklarını. Ay Ahmet ya, olur mu oğlum ya?
Nerelerde bir tek Bakalım. Burada yok. Ödevler var. Hayır. Burada var.
Ay inanmıyorum. Alya her yere bakıyor. Eslem buraya baktınız.
Paket var burada.
Makyaj setinin altına bakalım mı arkadaşlar?
Buraya bakalım. Kıyafetlerimde. Niye burada yok? Niye burada yok?
Ay inanmıyorum ya.
Of Ahmet ya. Nereye sakladı? Sıkıldım ya, bulamıyorum.
Of Ahmet ya, söyler misin artık?
Bir dakika. Sen niye oradasın? Gel bakalım buraya.
Bir dakika, orada ne var kızlar?
Orada ne var?
Aa!
Buraya saklamış.
Bambu çubukları. <laughs> Yaramaz Ahmet.
Seni gidi Ahmet.
Bambu çubuklarını buraya saklamışsın.
Ben size atacağım. Ben sen.
Of ya, nasıl buldunuz ya? Zaten bana vermeyecekler.
Meyveleri kafanın.
Ben de meyvelerle oynarım, olsun.
Al.
Meyvelerle oynayacağım.
Hayır, bunlar da sana izin vermiyor.
Ama bana hiç vermiyorlar.
Sen çünkü bizim bambu çubuklarımızı sakladın. Sana hiçbir şey vermeyeceğiz. Git.
Of ya, ben onları da kaçıracağım size. Siz hiç merak git buradan, git git git. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet kızlar, bakar mısınız? Rengarenk bambu çubukları boşaltalım mı? Oo!
Bak.
Ali, bunu nasıl kullanıldığını anlatır mısın arkadaşlarına?
Evet. Tamam. Bunun içinde açayım.
Heh. Aç bakalım arkadaşlar.
Bak.
Burada tam 300 tane oyuncağımız var.
Bak. Bakın. Arkadaşlar.
Evet evet gördüm.
Şu uçları var ya, şu uçlarını şuraya takıyorsun.
Ha, birleştiriyoruz. Ali, Eslem'cim sen de.
Evet, böyle istediğiniz şekil yapıyorsunuz. Yıldızdır, başka bir şey de yapıyorsunuz.
O zaman bize bir tane şekil yapar mısınız kızlar?
Ben yaparım hemen.
Eslem, sen de ablana yardım eder misin kızım? Ay sen yapamıyor musun? Hemen Ali'ye ver, ona birleştirsin. Çabuk tut bakalım.
Ben çok güzel bir şey
Eslem düttürü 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 düttürü.
çok fazla güzel bir şey yapacağım ben.
<laughs> Yapalım bakalım. Oo, Eslem bakar mısın? <laughs> Eslem üflüyor ya. Yaramaz Eslem. Eslem sen de böyle bu bambu çubuklarını buraya koyalım mı? Hadi. Koyalım bakalım ki kolaylık olsun.
Hadi.
Hem Ahmet de kaçırmasın, kaybetmesin. Ben de meyvelerimle oynuyorum zaten.
Hayır. Hayır.
Ya bana meyve verin. Ama Ahmet çok yaramazsın oğlum ya. Bana ne, meyve istiyorum, meyve istiyorum.
Hayır.
Meyve istiyorum. Eslem git ya.
Hayır.
Git. <laughs> Eslem git ya, git ya. Ben kavga edeceğim seninle en sonunda, git. Meyve ver bana.
Hayır.
Meyve sebze istiyorum. <laughs> Eslem, Ahmet kavga etmeyi bırakır mısınız? Bana ne anne ya?
Hayır.
Bana vermiyorlar. Lütfen kutuyu da aç. Aç kutuyu, aç.
Hadi.
Ay meyveleri kaldı. Koyma ya, koyma. Kızım kavga etmeyin Ahmet. Ya istiyorum. Bana ne, bana ne? Ali görüyor musun? Bunlar hala kavgaya tutuştu kızım.
Ama ben yapıyorum.
Sen ya. Bozacağım hepsini ya. Ben alacağım hepsini. Bana ne ya?
Gel.
Eslem abla, Eslem, Eslem. Yeter ama koyma ya, koyma. Ay bakayım hele. Oo, hepsini kaldırıyorlar ya. Tamam ben de gidiyorum yanınızdan. Gidiyorum.
Hayır.
Görüşürüz.
Git.
Gidiyorum. Aa, ittim seni. Aa, ittim. As. Git yanına. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır git.
Evet, ben bu çubuklarımızı bakalım Alya tamamladı galiba. Evet.
Ben çok değişik bir şey yapacağım.
Aa, dikdörtgen yaptı.
Hayır, sadece bu kadar değil.
Sen bakabilir miyim?
Daha güzel. Daha güzel bir şey yapacağım ben sana.
Evet arkadaşlar, böyle birleştiriyor ve Alya televizyon gibi tut bakalım.
Ama ay.
Tut. Televizyona çıkmış gibi yapalım. <laughs> Evet kızlar, şakacı kızlar sanki fotoğraf çekiliyorlar. Bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Evet arkadaşlar, bu bambu çubuklarla da kızlar eğlenceli bambu çubuklarla oynamaya dursun. Başka videolarda görüşmek üzere kızlar.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Alya oynamaya doyamadı. Şimdi bakın size sürprizi var. Çok güzel bir insan yapıyor. Aa, buldum.
Bitirdim.
İki tane gözümüz var. Biberden ağız yaptı. Portakaldan düğme yaptı. Evet arkadaşlar, bunlar kollarım. Merhaba arkadaşlar. Benim karnım çok acıktı. <laughs> Benim ağzım çok acı ya. <laughs> Evet Alya, insan şeklin çok güzel olmuş Alya. Evet arkadaşlar, Alya böyle eğlenceli şekillerle devam ediyor. Görüşürüz kızlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Kolu gitti.
Kolu gitti.
<laughs>